Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya. Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah. Bir yarın öbür gün şuraya çıkacak, 1000 tane adam alacak arkasına. 1000 tane adam alacak silahlı, hem de silahlı. Hayırdır diyecek, ne Türkiye'si diyecek. Ben buraya para saymışım. Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. Lan şu. Lan şurada bir tane var. Lan ya, değmez la, öldürürüm lan. Allah'ın tövbe Suriyelisi gelmiş bir de kafa tutuyor.
Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
He?
Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde?
İşte devletsiz millet ne? Lan bu devlette hard kapitalizm var lan.
Hard kapitalizm.
Leşçi, can alıcı.
Tamam.
Dur sözümü kesme dur.
Kesmiyorum.
Faşizan var, faşizan, anladın mı?
Tamam, biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlı moruklar yok mu lan? Özlenen yaşam mucizelerle değil, devrimle olur.
Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane, o bir tane, o bir tane.
Peki ne diyorsunuz bu iddia?
Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Alsın başını da gitsin.
Karşı.
Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim.
Hayatından memnun musun abi şu an?
Hangi hayat?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı.
Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım dağın dikine. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bülbüller. Kayıp bittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün. Sen beni o zaman gör.